Gani izleyek, Buli, Çin, şey sıçtık amına koyayım. Milyon tane beyin fırtınası dönecek şimdi. Bizim ekip ne yapıyor? Acıktım bile ben ya. O bir sürü mesaj gelmiş. Neymiş bu? Ulaşmak istediğimiz hayatlar var. Mesela maddi şeyler değil mi? Bakıyoruz adam Ferrari'sine binmiş gidiyor. Bakıyorsun vay be diyorsun falan. Ama içinden ona küfür ediyorsun. Mesela Paran olsa, seninle de yapacağın bir şey paran olmadığı için sana bir nefret objesine dönüşüyor. Ee, bir Ferrari testindeydik, böyle özel F1 versiyonu bir Ferrari. Acayip bir his, içine biniyorsun gür gür gür, gür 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 titriyor falan. Sonra etrafına bakıyorsun, bütün herkes sana ön, önce bir Ferrari'ye bakıyor, sonra gözü sana bakıyor ve diyor ki ''Vay Oros bu çocuğu, senin amına koyayım.'' diyor <laughs> ve sen bu hisle yaşıyorsun. <laughs> Ve o an o bindiğin aracın anlamı değişiyor senin için. Sen o araca bindiğin anda bir orospu çocuğuna dönüşüyorsun toplum. <laughs> bu arada bak çok güzel bir cümle yakaladım. Böyle bir Ferrari. Acayip bir his için yapacağım bir şey. Para falan <laughs> oldu. Bak. Hep böyle bizle ilgili ya da işte benzer başka insanlara yorum yapan insanlar hep bu lafı koyuyorum. Ki çok doğru bir laf. Bak burada söylüyorum. Mesela paran olsa senin de yapacağın bir şey paran olmadığı için. Parası olsa benim yapmadığım ve yapmaktan hoşlanmadığım şeyi kendisinin yapacak olan insanlar gelip bana laf söylüyor ya ona çok sinirleniyorum. Böyle diyesim geliyor Ulan cebine beş kuruş gelse götünü başını oynatacaksın amcık kalkıp beni yorumluyorsun diyesim geliyor görgüm yetmiyor onu demeye. Şu an demiş oldum ama. Çok güzel cümle abi. Tertemiz yorum. Paran olsa seninle yapacağın bir şey. Paran olmadığı için sana bir nefret objesine dönüşüyor. Aynen bu bu arada. Çok güzel özetlemiş. Belki görgüsüzün Allah olacak. Cebine 3 kuruş gelse böyle gözüne sokacak her şeyin. Kalkıyor yani. Not fucking I Para kazanıyor. Ya işte bunlar para kazanıyor falan yapıyor böyle amına koydu. Birise. <laughs> Gang beast. ne ver kız? Erzurum ya Erzurum çıktı mı ya? Erzurum çıktı mı Erzurum? Çıkmamıştır oğlum o da. Çok merak ediyorum. Erzurumlu vardır lan tabii chatte. Golf mü? Saat kaç? Saat 3 olmuş. Çok iyi, çok iyi saat. Tam bir şeyler oynamalık saat harbiden. Ulaşmak istediğimiz hayattan o bindiğin aracın anlamı değişiyor senin için. Ve sen bu hisle yaşıyorsun. Ve o an o bindiğin aracın anlamı değişiyor senin için. Sen o araca bindiğin anda bir orospu çocuğuna dönüşüyorsun toplumun gözüne. Ne <laughs> <laughs> tok söylüyor ya. Bir orospu çocuğuna dönüşüyorsun. Hey adamım kimler var burada? Merhaba. Hey, Neye gülüyorsun lan? Hoş geldin abi. Ne yapıyordun oğlum sen? Oh this is